Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok değişik bir şekilde. Çok değişik bir şekilde dediğim. Ben arkadaşlar çok eskilerden tanıyanlar bilir arkadaşlar. Bir video çekmiştim. Minecraft. Ama her 30 blok kırdığımda Game Mode 1'e geçiyorum diye. Arkadaşlar o videoyu hatırlıyorsanız arkadaşlar zaten anlamışsınızdır ne yapacağımızı. Aynısını yapacağız. Ama bir farklısını. Bir stack yani 64 tane şey blok kırınca şey yapacağız arkadaşlar. Yani bu yani mesela ben arkadaşlar 64 tane yani bir stack şey kırdım arkadaşlar mesela. Toprak kırdım arkadaşlar. Şey yapacağım. Game Mode 1'e geçeceğim. Hadi yeni dünya oluşturalım. Yeni dünya oluşturalım. Gözünüzün önünde arkadaşlar normal dünya oluşturalım. Ama arkadaşlar bir şey yapacağım hilelerden. Hileleri açıp envanteri koyacağım. Hileleri kapatacağım. Aa dur, hileleri kapatınca arkadaşlar sonra şeye geçemem. Game Mode 1'e. Tamamdır. Ama hile yapmam tabii ki de. <laughs> Hile yapmam oğlum ben. Hileci değilim ben. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Arkadaşlar ben direkt arkadaşlar bir stack şey kılacağım, toprak. Ama daha kolay bir şekilde toprak kıracağım. Daha kolay bir şekilde nasıl toprak kırabilirsin derseniz görürsünüz. Ben benim doğacağımı adını neyse o şey. Odun kıralım şimdi. Bu arada bir stack odun kırmayacağım. Şöyle. Tamamdır. Şekilde şöyle şöyle tamamdır. Allah. Şunu şöyle şuraya koyayım. Şöyle şöyle. Böyle kazma, kılıç, balta falan yapmayacağım. Evet, kürek yapacağım. Ha şunu da yapacağım yani. <laughs> Çünkü arkadaşlar kılıç olmazsa kendimizi koruyamayız ve şu karşıdaki gördüğünüz koyunu öldüremeyiz. Evet. Şimdi o koyunu gözünüzün önünde öldüreceğim. Çünkü neden diye sorarsanız, çünkü Kurban Bayramı.
Şuradan şöyle inek de keselim ya. Kurban Bayramı'nda bol bol etimiz olsun. Değil mi? Değil mi? İnekçik. He. Oy, hemen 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 hemen. Şu koyunu öldürmem lazım. Bu koyun bir gebeş koyunu. Öl. Pis koyun. Arkadaşlar videoya devam ediyorum arkadaşlar şu anda. Yanıma Yiğit geldi arkadaşlar. Annem burada köpek gelmiş yanımıza. Ne?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sen videona 20 like gelir mi?
20-100 diye bir sayı yok.
Doğru ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya arkadaşlar eğer 3 like gelirse arkadaşlar bu videonun bir değişiğini yapacağım arkadaşlar. Yani bu videodan yapacağım yine.
Arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar birkaç videomda ben vardım biliyorsunuz Yiğit hemen. Soyadımı bilmeyenleri değil mi Yiğit Hemen Güner.
Demedim. Evet arkadaşlar yanımda gebeş kaplumbağası var.
Bakayım. Bana.
Sensin ya.
Ne? Hayır.
Evet sen gebeş kaplumbağası.
Sen de köpek kaplumbağa.
Sus. Ve evet bir stack oldu. Ve şimdi arkadaşlar hemen Game Mode 1'e geçiyoruz. Ve 10 saniye arkadaşlar sadece Game Mode 1'de kalacağım. Game Mode 1.
Arkadaşlar ben Taha'nın ne yaptığını anlamadım ama.
Yiğit sus. Şimdi bir dakika Yiğit bir sus. Şimdi 3 2 bir dakika şunları abi şuraya koyayım abi. Şunları bir şuraya koyayım abi. Ve şimdi 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamamdır. Bitti bitti bitti. Abi çok iyi eşyalar aldım arkadaşlar. Allah.
Evet arkadaşlar. Taha'nın iyi eşyalar aldı, çok sevindi. Orada
Allah Game Mode 1 yazdım yine ya. Game Mode 0 yazacaktım.
0. Game mode 0. Tamamdır. Abi şimdiden bayağı eşya.
Arkadaşlar.
Aa! Keşke elmas kürek de alsaydım. Olsun, başka eşyalar kazarız.
Taha.
He.
Bana da bunu diyeceğim. Arkadaşlar bir şey soracağım. Daha güzel video gelmek istiyorsanız 10 like atın.
10 değil 3.
Arkadaşlar bakın. Daha güzel video istiyorsanız 3 like atın, bir de abone olun.
Tavuk da keserim, kurban bayramı sonuçta. Bol bol et ve tavuğumuz olsun.
Evet. Evet, koyun da keselim kurban bayları.
Yiğit sus. Domuza hayır. Yiğit sen sus. Sen konuşma daha.
Ben
Yeter.
bir şey soracağım. İçeride yapsana.
Hayır ya, içeride neden video çekeyim? İçeride misafirler var.
Arkadaşlar bu arada içeride bir misafirler olduğu için bizim ve annemin odasında yatıyor.
Bak. Yiğit sus.
Ve izliyor.
Yiğit susar mısın lütfen? Yiğit, eğer bir daha konuşursan, eğer bir daha tek bir kelime daha edersen bir daha senle video çekmem. Şöyle arkadaşlar kömür de kazalım. Meşaleye ihtiyacımız var sonuçta. Abi bir dakika, keşke. Tamam, Game Mode 1'e geçtiğimde arkadaşlar bir stack şeyim olunca arkadaşlar Game Mode 1'den arkadaşlar meşale alacağım birkaç tane. Sonuçta meşalesiz arkadaşlar. Yiğit yapma şöyle hareketler. Şöyle. Neredeyse bir stack oldu. Evet dostum. Şimdi abi ben abi bir gereksiz eşyaları ben bir yine buraya koyayım. Koyayım. Kabını koyayım. Şimdi abi bak şöyle şey yapacağım. Bak. Başlamadan önce abi şöyle yapacağım. Bak. 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hayır, biftek alacak. Ama olsun. En azından birkaç tane bir şey aldım. Vame yazıyorum yani. Game game game. Hayır, konuşamazsın artık. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Annemi seviyorsan.
Hayır. Ben öyle şantaj yapma. Arkadaşlar Yiğit şu sıralar arkadaşlar hep arkadaşlar şantaj yapıyor bize. Diyor ki böyle arkadaşlar diyor ki anne Allah'ı seviyorsan vallahi beni kapalı parka götür. Abi eğer annemi seviyorsan senle beraber oyun oynayalım diyor. Yani bıktım artık. Ne? Dünyaları ve ayarları bu cihaza kaydetmek için kullanabileceği alan neredeyse bitti. Yeni öğeleri kaydetmeye devam edebilmek için ihtiyaç duymadığın öğeleri silmek istemez misin? Lan! Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaş.